Günlük piyasa gündemine hoş geldiniz. Bugün yine sizin için derlediğimiz kaynakları masaya yatırıyoruz. Amacımız ne? Bu yoğun bilgi akışı içinde öne çıkanları, sizin için önemli olabilecek noktaları belirlemek. Ama önce o klasik ama çok önemli hatırlatmamızı yapalım. Burada duyduklarınız, yani bizim yorumlarımız, analizlerimiz yatırım danışmanlığı yerine geçmez. Kararlarınızı mutlaka kendi risk ve getiri tercihlerinize göre kendiniz vermelisiniz. Bu çok önemli. Peki gündemimizde neler var bugün? Şöyle bir bakalım. ABD-AB ticaret geriliminde yeni perde var mı? Merkez Bankası'ndan yeni bir adım geldi. Bunun anlamı ne? Borsa İstanbul nereye gidiyor? Ve tabii haftanın kritik verileri. Hazırsanız başlayalım diyorum. Ha unutmadan kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin lütfen. Analizlerimizi kaçırmayın. Şimdi küresel tarafla bir başlayalım isterseniz. Geçen hafta Cuma kapanışa doğru piyasaları biraz tedirgin eden bir konu vardı. ABD'nin AB'ye ek gümrük vergisi getirme tehdidi. Kaynaklarımızda da bunun altı çiziliyordu sanırım. Ama hafta sonu bir haber geldi. Bu iş ertelenmiş. 1 Haziran değil de 9 Temmuz olmuş tarih. Bu biraz rahatlattı mı piyasaları?
Evet, kesinlikle bir rahatlama getirdi. Yani en azından kısa vadeli bir nefes aldırdı diyebiliriz. Bu haberle ABD vadeli piyasaları haftaya pozitif başladı zaten. Ama tabii şu var, bugün ABD ve İngiltere piyasaları tatil.
Aa, evet doğru. Hacimler düşük olur o zaman.
Aynen öyle, hacimler düşük kalacaktır. Bir de unutmayalım, bu sadece bir erteleme, yani sorun masadan kalkmış değil. Diğer yandan ABD-Çin arasında tekrar bir görüşme trafiği başlayabilir gibi sinyaller var. Ama tabii Rusya-Ukrayna gerginliği, yaptırım konuları falan onlar hala gündemde.
Anladım. Peki bu küresel hava bize nasıl yansıyor? İçeriye dönelim. BIST 100 endeksi geçen haftayı pek iyi kapatmadı. Cuma %1,26, haftalıkta %3'ün üzerinde bir kayıp vardı, değil mi?
Evet, %3,23'tü haftalık kayıp. Bugün dışarıdaki o kısmi iyimserlikle belki bir tepki alımı denemesi görebiliriz. Ama işte dediğim gibi hacimler düşük olacaktır muhtemelen.
Peki teknik olarak bakınca nerelere dikkat etmek lazım? Destek, direnç?
Şöyle söyleyeyim, aşağıda 9350-9150 bandı önemli bir destek bölgesi. Kaynaklarda da bu sıkça vurgulanıyor olabilir. Buranın üzerinde kalmaya çalışacaktır. Yukarıda ise ilk etapta 9500, onun da üzerinde 9770 seviyeleri direnç olarak izlenebilir.
Tamamdır. Bu arada Merkez Bankası'ndan da bir hamle geldi dedik. Zorunlu karşılıklarla ilgili bir düzenleme. Bu tam olarak ne demek oluyor? Sıkı para politikası devam mı ediyor?
Evet, önemli bir adım bu. TCMB şunu yaptı. Bankaların yurt dışından bulduğu kısa vadeli TL cinsi paralar var ya, işte onlara uyguladığı zorunlu karşılık oranını arttırdı.
Evet.
Özellikle bir aya kadar olan vadelerde oran %12'den %18'e çıktı.
Oo, ciddi bir artış.
Ciddi bir artış. Bunun anlamı şu: yurt dışından ucuza TL bulup getirme imkanını biraz daha kısıtlıyor. Yani diyor ki TL'nin maliyeti içerideki politika faizine yakın olmalı. Bu da bize sıkı para politikasının sürdüğünü gösteriyor. Ortalama fonlama maliyetini %49 civarında tutma niyetindeler gibi duruyor. Yani faiz indirimi için henüz erken diyebiliriz sanırım.
Anladım. Yani sıkı duruş devam ediyor ama bir yandan da Hazine ve Maliye Bakanı yeni bir KGF paketi açıkladı, 25 milyar TL'lik. Bir de şu var, TCMB anketinde bir gariplik var gibi. Reel sektörün enflasyon beklentisi düşüyor, %41'e inmiş 12 ay sonrası için. Ama vatandaşın, hane halkının beklentisi artmış, %60'a dayanmış neredeyse. Bu nasıl oluyor?
Evet, o ayrışma dikkat çekici gerçekten. Yani reel sektör belki kurdaki istikrara, maliyetlerdeki olası rahatlamaya bakıyor, beklentisini düşürüyor. Ama hane halkı, yani bizler, günlük hayattaki fiyatları, geçmiş tecrübeleri düşünüyoruz belki de. O yüzden beklenti yüksek kalıyor.
Mantıklı.
Bu da enflasyonla mücadelenin ne kadar zorlu olduğunu gösteriyor aslında. KGF paketi de hani bu sıkılaşma ortamında seçici kredilerle bir destek çabası gibi okunabilir. Ha bir de turizm verileri vardı. Nisan'da yıllık artış var ama ilk 4 ay toplamında küçük bir düşüş görünüyor. O da bir kenarda dursun.
Peki kurlar ne alemde? Dolar TL?
Dolar TL 39 lira civarında bir denge arayışında gibi. Merkez Bankası'nın bu duruşu, yani sıkı duruşu, TL'nin reel olarak değerlenmesinin devam edebileceğine işaret ediyor gibi.
Peki bu hafta nelere bakacağız? Veri takvimi yoğun mu?
Evet, bu hafta önemli. Perşembe günü TCMB'nin finansal istikrar raporu var. O önemli. Ama asıl kritik olan 3 Haziran Pazartesi açıklanacak Mayıs ayı enflasyon verisi.
Evet, enflasyon çok kritik.
Kesinlikle. Yurt dışında da çarşamba ABD büyüme verisi, Cuma'da Fed'in gözdesi PCE, yani kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. Bunlar da piyasaları etkileyebilir.
Harika, çok net bir özet oldu. Peki tüm bu tabloyu birleştirdiğimizde, yani sizin için incelediğimiz bu kaynaklardan damıttığımız ana mesajlar ne olur? Dinleyicilerimiz neye odaklansın?
Şöyle bir toparlayalım isterseniz. Birincisi, küresel riskler hala masada. ABD-AB ticaret meselesi ertelendi ama bitmedi. Jeopolitik riskler var, yani dışarısı biraz dalgalı kalabilir.
Tamam.
İkincisi, TCMB içeride sıkı duruşunu koruyor, TL maliyetini yüksek tutuyor. Bu TL varlıkları destekleyebilir ama tabii ekonomiyi de biraz yavaşlatabilir, onu izlemek lazım.
Üçüncüsü?
Üçüncüsü, Borsa İstanbul.
Kısa vadede biraz zayıf seyir var ama o bahsettiğimiz 9150-9350 destek bölgesi önemli. Buralardan tepki gelebilir ama hacimsiz olabilir.
Ve son olarak?
Son olarak da bu hafta gelecek veriler, özellikle bizim enflasyon ve ABD'den gelecek PCE verisi, piyasaların yönünü, beklentileri bu veriler belirleyebilir. Çok kritik bir hafta.
Çok teşekkürler bu değerli analizler için. Bugün sizin için küresel ve yerel piyasalardaki son durumu, Merkez Bankası'nın adımlarını ve haftanın ajandasını bize ulaşan kaynaklar üzerinden değerlendirmeye çalıştık.
Küresel belirsizlikler sürüyor, diğer yanda TCMB TL'yi sıkı tutuyor. Sizce bu ortamda önümüzdeki dönemde TL varlıklar için en büyük fırsat nereden doğabilir ya da en büyük risk nedir? Acaba kaynaklarınızda bu konuda ipuçları var mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Günlük piyasa gündemini takipte kalmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yarın yine burada yeni gelişmelerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.